Muhterem cemaat-i müslimin, muhterem komşular, muhterem misafirlerimiz, sefa geldiniz, hoş geldiniz. Rabbim ziyaretinizi kabul eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli cemaat-i müslimin, niçin geldik buraya? Gitmek için geldik. Burada kalıcı değiliz. Herkes mutlaka bir gün bu acıyı, ölümü tadacaktır. Cenab-ı Mevla cümlemize ve merhum kardeşimize hayırlı yolculuklar, hayırlı günler nasip eylesin. Resul-i Zişan Efendimiz buyurdular ki, El müminune müminler yungalune ölmezler. Bel bilakis ve el müminune müminler la yemutune müminler ölmez. Bel bilakis yungalune nakil olunurlar. Nereden? Fani dünyadan ebedi aleme nakil olunurlar. İşte bu kardeşimiz de gününü saatini doldurdu. Bu alemden öbür aleme yolculuğuna çıkmış oldu. Rabbim makamını cennet, seyyesini haseneye tebdil eylesin. Muhterem cemaat-i müslimin, cennet, tek cennet niçin yapılmıştır? Müminler için yapılmıştır. Allah'ın kulları elbette ki kendisine ibadet edenler için. Yüce Rabbimiz merhumenin kabrini purnur, amelini makbul, makamını cennet eyleye, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe, cehennem çukurundan bir çukur eylemeye. Cümlemize iman ile göçmeyi, iman ile gitmeyi, ahiretini memur olaraktan gitmeyi cümlemize nasip eyleye. Merhumenin ruhu için Allahu Azimüşşan'ın rızası, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selametliği, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem komşular, merhumeye dünya ve ahiret hak ve hukukunuzu helal edin.
Hakkınızı helal edin. Allah cümlenizden razı olsun. Merhumeye de bir vekale ben hakkını helal etmiş oldum. Yani bana vasiyet etmiş oldu. Biz artık yaşlandık. Bizim cenazemizi işte hoca eski imam kıldırsın demiş oldum. Allah razı olsun kendisinden. Makamı cennet olsun. Hepinizden Rabbim razı olsun. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.